Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahu. Bugün sizinle Nile Fortune oynuyoruz. Ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım bu arada arkadaşlar. Ama bakalım, yani burada Ra'nın gözü falan var. O yüzden ben bana şanslı geleceğine inanıyorum şu anda. Benim inançlar. <laughs> Şunu şöyle yapalım bu arada. 15 okey bence. Şöyle bir 30 tane çevirelim. Belki bu aşko, ben bu oyunu ilk defa oynadığımı düşünürsek yani bana bir scatter vermek isteyebilir. Evet. Hadi ya. Aha. Ay, verecek zannettim. Bitti mi 30 tane spin? Ne hızlı döndü ya. Bir 10 tane daha dönsün bari. Bu nedir? Bir dakika, şu an ne oluyor? Bir şey oldu. İyi. <laughs> Benim oyunları anlama. Ya niye bana spin vermiyor arkadaşlar şu an bu? Ben spin verir diye düşündüm. 20 çok. 18.75 olsun. Bir 20 tane daha çevireyim bakayım. Çok bana spin vereceğini aşırı hissetmiştim yani. Vermedi. Sen bilirsin canım. 1200'den almayacağım ama. 800. Neden burada 10'da bu 800 oluyor? Onu ben anlamadım ama okey. 800'den alalım o zaman. Haydi bakalım. Ha, 8 free spin'i var çünkü o yüzden. Okey. Bu ne abi? Yani <laughs> şu an bu ne? 42 lira ne demek? Ha, respin. Güzel. Ne oluyor şu an? Bir saniye, neler? Ya 120 mi? Ben de kazandık zannettim bir şeyler öyle oynayınca, hareket edince falan. Bu ne? Arkadaşlar sürekli bir şeyler oluyor yani <laughs> bu oyunda ama biz hiçbir şey kazanmıyoruz. Ben anlamadım yani. Bakın sürekli bir şeyler oluyor. Respin, şu bu. Ama ben hiçbir şey kazanmıyorum yani. Niye oluyor o zaman bunlar?
Bu ne abi? Bu kadar maymunluk yaptı ve yani 190 lira mı kazandık biz? Ciddi mi yani bu? Onu anlamadım ben. Hani bu drop and win'di? Çevirelim 20 tane. Ben bir şey win etmiyorum şu anda. Nasıl kazandık mı şu an? 300 lira almışız. Arkadaşlar bu oyun <laughs> yani ben anlamadım. Çok kazanacağız gibi görünüyor. Sonra biz kazanmıyoruz yani. Bu nasıl salakça bir oyun ya? Şu an ben hiç sevmedim. Okey. İlla bir spin alacağız. Sen hiç verme yani. 800'den almak istemiyorum. 480'den alalım. Bakalım. Bakalım bakalım. Herkes güzel kazanıyormuş son zamanlarda bu oyundan diye duyduk. O yüzden hemen girdik ama biz niye alamıyoruz? Gene geldi şu bir şeylerden. Respin midir bilmem nedir. Ne kadar aldık? 177 lira. Arkadaşlar bu oyun benimle taşak mı geçiyor yani? Bir saniye. Şu an artık 2 tane geldi. Artık bayağı iyi olmalı yani. Bir şeyler oluyor. Artık güzel bir şey vereceksin diye umuyorum yani. Okey. Ne diyeyim artık sana yani bunu da vermeyebilirdin. Ama yani sürekli böyle aşırı bir şey kazanacakmış gibi davranıp da sonra böyle 100 lira 200 lira vermesi yakışmıyor yani şu an bu oyuna. 480'e girmiştik değil mi arkadaşlar? Yani büyük kar şu an. <laughs> Gerçekten büyük kar. Okey ne diyelim? Çevirelim bir 30 tane. Bence bu oyunda bu arada bayağı iyi potansiyel var gibi hissediyorum ben. Çünkü oyunun ben şeklini falan çok beğendim açıkçası. Ama işte yani ne kazandırıyor bu oyunda? Aa, Scatter çok iyi. Sağ ol aşko.
Bir respin geldi herhalde. Tıt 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 tıt. Ya bir sürü wild var. Biz niye bundan bu kadar az para alıyoruz? Biri bana açıklayabilir mi ya? Lütfen. Aşırı sinir oldum ama. Sürekli diyorum ki şimdi efsane geldi falan diyorum. Hiçbir şey gelmiyor. Bakın gene 100 tane wild var. Ama yani 100 lira alıyoruz. Hatta 100 lira bile almadık galiba. Neyse bu spin'i bize o vermişti. O yüzden hiç şikayetçi değilim yani. Gayet de memnunum şu an halimden. <laughs> Ama sadece şöyle güzel bir kazanç yapsaydık ya. Düşükten giriyorum diye mi böyle oluyor? Yüksekten mi girmeliyim acaba? Vallahi kararsız kaldım arkadaşlar. Bu oyunun taktiği nedir yani? Ben kesin bir daha bunu oynayacağım yani. O kesin. Çünkü görüntüsü <laughs> çok hoşuma gitti. Ama bu oyunu düzenli oynayan arkadaşlarımız varsa bana söylesin yani neler yapsam güzel olur diye. Ne yapsam şimdi, spin alsak mı? Ne dersiniz? 800'e bir tane spin alsam mı? Alalım ya. Hadi gelin alalım. Şu an oyunu çözmeye çalışıyoruz. Yani o yüzden birazcık kaybedebiliriz. Derken yani 2,5 lira da almayalım <laughs> lütfen spinden. Ay deminkilere laf ettim. Şu an hiçbir şey almıyoruz yani. <laughs> Demin daha iyiydi. Bak burada 2x'ler var. Şurada kediler mediler var. Daha yüksek almalıyız bence. Tıt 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 tıt. Çok kötü geçti bu spin. Niye böyle oldu? Yani ben anlamadım.
Baksanıza ya, hiç güzel geçmedi. Çok moralim bozuldu şu anda. Bir çevireyim bakayım biraz daha. Ben çok kazanmak istiyorum ya bu oyunda. Çok kazandıran bir oyun gibi bir enerji alıyorum bu oyundan. Ama henüz bana kazandırmadı <laughs> yani. Çevir abicim, çevir daha birazcık daha, çevir. Güzel, bir 200 lira hoş oldu. Son bir free spin alsak mı acaba yoksa almasak mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Tabii siz bir şey diyemiyorsunuz şu an. Alacağım ben. <laughs> 640 kadar spesifik bir sayıya hem de yani. Çok saçma. Kanka 10 spin ver işte yani 800 verelim yani, ne alaka? 8 spin vermen ve 640 lira vermemiz. Bu oyunların da bu tuhaf kuralları yani. Aşko şaka yapıyorum, tuhaf falan değilsin. Şu yeşil yuvarlaklardan ver yani en azından bari. Çok mersi. Bunlar gene bir işe yarıyor, bir şeyler oluyor. 5x bak şu an güzel kazanmış olmalıyız. 130 lira aldık arkadaşlar. Yani 5x 130 sa yani nasıl olacak bu iş? Çok kötü arkadaşlar. Bu oyun bir daha oynanacak kesinlikle. Ama ben bugün şanssız olduğumu düşünüyorum. Bir sonraki oyunda kazanacağımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.